Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun göz kamaştırıcı en güzel, en tatlı, en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığım en muhteşem görüntüleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.